Inter'den Galatasaray'ın yıldızı için çılgın teklif. Galatasaray'a sezon başında transfer olan Rumen maestro Alexandru Cicaldau için astronomik bir teklif geldi. Aracılar vasıtasıyla nabız yoklayan kulübün İtalyan devi Inter, transfer teklifinin ise 25 milyon euro olduğu öğrenildi. Galatasaray'a geldiği günden bu yana hem Avrupa'da hem de Süper Lig'de sarı kırmızılı taraftarları adeta mest eden yıldız 8 numara için birçok kulüp sıraya girse de ilk ciddi teklif Inter'den geldi. Chica'yı 2 yıldır gözlemleyen mavi siyahlı gözlemciler bu sezon patlama yapan Rumen Yıldız'ın bir an önce transfer edilmesi gerektiği raporunu Inter'in hocası Inzaghi'ye iletti. İtalyan basını 6,5 milyon euro ödenerek alınan 24 yaşındaki orta sahanın devre arasında 25 milyon euroya Inter'e imza atacağını iddia etti. Habere göre Inter uzun süredir takip ettiği Cicaldau'yu ikna etti ve transfere noktayı koydu. Ocak ayında Milano'ya gitmesi beklenen Chica'nın İtalyan devinde yılda 3 milyon euro kazanacağı belirtiliyor. Güncel piyasa değeri 9 milyon euro olan Cicaldau'nun Galatasaray'la olan sözleşmesi 2026 yılının sonuna kadar devam ediyor.
Galatasaray'ı yakan hakemin hangi takımı tuttuğu ortaya çıktı. Fatih Terim çıldırdı. Süper Lig'de 2-2 sona eren Galatasaray-Altay maçının hakemi Cüneyt Çakır verdiği kararlarla tartışma konusu oldu. Galatasaraylı taraftarların tepkisini çeken Çakır, özellikle 86. dakikada Galatasaray aleyhine verdiği uydurma penaltı gerekçesiyle çok eleştirildi. Maçın son bölümünde Mbaye Diagne'nin golüyle öne geçen Sarı Kırmızılılar maçı kazandım derken Cüneyt Çakır bu iş daha bitmedi dercesine bir rezalete imza attı. Rezalet diyorum çünkü Cüneyt Çakır hemen hemen aynı pozisyonda Arjantin-Nijerya maçında top kafadan ele geliyor diyerek VAR incelemesi sonucu penaltıyı vermemişti. Zaten teknik patron Fatih Terim de daha önce kurallar Galatasaray'a farklı işliyor galiba diyerek Galatasaray üzerinde oynanan oyunları açıkça eleştirmişti. Maç yorumu için hakem hocalarından Deniz Çoban, Süper Lig'in yayıncı kuruluşu beIN Sports ekranlarında VAR hakemi Bahattin Şimşek'in ilk kez VAR odasına oturtulmasına tepki gösterdi. Çoban, MHK'yı sert bir dille eleştirerek 90 dakikaya damga vuran Berkan Kutlu'nun penaltı pozisyonu ile ilgili dikkat çeken ifadeler kullandı.
Deniz Çoban, Cüneyt Çakır pozisyonu görüyor ve pozisyonun göğüsten ele çarpma olduğunu düşünüyor. Belki ele geldiğini görmüyor bile, devam ettiriyor. Bahattin Şimşek, Cüneyt Çakır'ı davet ettiğinde teması çok net bir şekilde gösterebilmesi lazım. Nasıl ki Altay'ın yediği golde gösteremedi, o yüzden çağıramadı. Burada da onu gösterebilmesi lazım. Cüneyt Çakır tam 1 dakika 20 saniye topun ele temasını görmeye çalışıyor. Cüneyt Çakır pozisyonu izlerken başka açı istiyor, Bahattin Şimşek getiriyor. İstiyor, getiriyor, istiyor, getiriyor. Bu durum pozisyonun açık ve bariz bir ihlal olmadığını gösteriyor. Bana göre pozisyon penaltı değil. Eller doğal konumda değil diyenler var. Bir oyuncu başka türlü nasıl sıçrayacak yukarıya? Sıçramış, göğsünü siper ederken sekmiş eline gelmiş. Bu pozisyon hakemin işi, VAR'ın değil. Penaltı verilmemesi gerekirdi ifadelerini kullandı. Cüneyt Çakır daha önce çeşitli gazeteler tarafından yapılan hakemlerin tuttuğu takımlar listesine göre de Fenerbahçeli. Sonuçta oyun olarak çok üstün olduğumuz bir maçta rahat bir galibiyet almayı beklerken hakem faktörünün de büyük etkisiyle 2 puan kaybetmiş olduk.
Dünya devinin süperstarı Galatasaray'a. Galatasaray'ın teknik direktörü Fatih Terim'in ara transfer öncesi üzerinde en hassasiyetle durduğu 6 numara takviyesinde de önemli gelişmeler yaşanıyor Galatasaray'da. Tecrübeli teknik adamın defansif orta saha listesi oldukça kabarık ve birçok isimle görüşmeler devam ediyor. Fatih Terim'in bir numarası olan Aliou Dieng için kulübü El Ahli'nin yüksek bonservis talebi Galatasaray'a geri adım attırsa da bu transferden henüz vazgeçilmiş değil. Yapılan son çalışmalarda Galatasaray'a en yakın görünen oyuncuysa Muhammed Elneny. Bu sezon süre alamadığı Arsenal'den ayrılmak isteyen ve kontratı sezon sonunda bitecek olan Mısırlı, Türkiye'ye geri dönmeye hazır. 29 yaşındaki futbolcunun menajeri William Davila, oyuncusunun Galatasaray'a çok sıcak baktığını ve bunun çok iyi bir fırsat olduğunu geçtiğimiz günlerde dile getirmişti. Arsenal'in de Elneny'yi elden çıkarmaya hazır olması Galatasaray'ın işini kolaylaştırıyor. Sarı Kırmızılılar bu transferi herhangi bir bonservis bedeli ödemeden tamamlamaya çalışıyor. Galatasaray'ın yıldızına Lille talip oldu. 3. Lig'de Erzincanspor forması giyerken Galatasaray'a transfer olup kısa sürede hem milli takıma yükselen hem de Galatasaray formasıyla Avrupa devlerinin ilgisini çeken Kerem Aktürkoğlu için 10-15 milyon euroluk transfer söylentileri ayyuka çıkmaya başladı. Alman ve Fransız kulüplerinin radarına giren 23 yaşındaki hücum oyuncusuna Ocak ayında çok ciddi tekliflerin gelmesi bekleniyor. Genç yeteneği en çok isteyen isimlerin başında ise Christophe Galtier geliyor. Geçen sezon Burak Yılmaz, Yusuf Yazıcı ve Zeki Çelik önderliğinde PSG'yi geride bırakarak Lille'i şampiyonluğa taşıyan Fransız teknik adam bu sezon Nice'in başına geçti ve başarılı performansını buraya da taşıdı.
Ancak Galtier takımı için yine bir Türk oyuncuya ihtiyaç duyuyor. Kurt çalıştırıcı daha önce geçen sezon şampiyon olurken Türk oyuncuların büyük katkısı olmuştu. Bu oyuncularda aidiyet duygusunu fazlasıyla gördüm. Bu da beni ve takımı zirveye çıkardı ifadelerini kullanmıştı. Kerem'in çok iyi bir yetenek olduğunu düşünen Galtier, kulüp yönetiminden bu transferin Ocak ayında mutlaka gerçekleştirilmesini talep etti. Fransa'da Nice'in yanı sıra Lyon ve Nantes, Almanya'da da Stuttgart, Freiburg ve Wolfsburg genç oyuncunun tüm maçlarını izletiyor ve teklif hazırlığı yapıyor. Galatasaray'ın yıldızı Marcao için çılgın teklif. Sezon başında kadro dışı kaldığı dönemde 25 yaşındaki sambacı stoper Marcao'ya talip olan İtalyan temsilcisi Napoli'nin kiralama teklifi Galatasaray tarafından kabul edilmemişti. Serie A'da lider olan Napoli izlemeye devam ettiği Marcao için devre arasında tekrar Galatasaray'la görüşme kararı aldı. İtalyan kulübü bu kez 10 milyon euronun üzerinde bonservis teklifinde bulunacak. Napoli dışında Roma'da Marcao'yu listesine aldı ve Jose Mourinho'dan bu transfere onay çıktı. Galatasaray yönetimi 20 milyon euro ve üzerinde gelecek teklifleri değerlendirmeye alacak. Marcao'nun olası satışı düşünülerek yaz transfer döneminde Victor Nelsson kadroya katılmıştı. Brezilyalı stoperin yokluğunda performansı düşen Nelsson, Marcao ile oynadığında ise Ramos kesiliyor. Bu durumu da dikkate alacak olan Cimbom'da yıldız isim değerini bulmadığı sürece asla satılmayacak. Tabi bu süreçte Marcao'nun yerine geçebilecek isimler de scout edilecek. Galatasaray'ın sambacı stoperi için İtalyan devi Roma geçtiğimiz sezonda devreye girip Sarı Kırmızılılara tam 13 milyon euro bonservis bedeli önermişti. Jose Mourinho yönetimindeki Sarı Kırmızılıların Marcao için bu kez gözden çıkardığı rakamsa yaklaşık 20 milyon euro civarında. İtalyan basını da Roma yönetiminin Marcao'yu kadrosuna katacağını ve Galatasaray'la anlaşmaya bile vardığını iddia etti.